Herkese merhaba, ben Dilek. Bugün sizler için avokado ve karidesli bruschetta yapacağım. Karides severler için güzel bir lezzet olacağını düşünüyorum. Şimdi hemen tarife geçiyorum. Hızlıca malzemeleri gösteriyorum. 3 tane baget ekmeğim var. 1 adet kırmızı biber. Burada balım var. Bundan bir tatlı kaşığı kullanacağım. Burada 5-6 diş sarımsağım var. 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1,5 tatlı kaşığı balzamik sirke. Burada zeytinyağı ve ezilmiş sarımsağım var. Ekmeklerimin üstüne süreceğim. 1 adet avokado. Burada da 400 gram mini karides var. Elimdeki baget ekmekleri verev şeklinde doğrayacağım. Şimdi zeytinyağlı ve sarımsaklı sosumu ekmeklerin üzerine sürüyorum. Zeytinyağı ve sarımsak sürdüğüm ekmeklerimi şimdi fırına atacağım. 200 derece önceden ısıttığım fırında 10-15 dakika kadar bekleteceğim. Şimdi avokadomu kesip temizleyeceğim. Kırmızı biberimi de doğrayacağım. Malzemeleri blenderdan geçireceğim. Sarımsaklarımı da ekliyorum. Karıştırma kabıma tekrar alıyorum. Balzamik sirkemi içerisine ekliyorum. Bir tatlı kaşığı bal ekliyorum. Bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Bir çay kaşığı toz biber ekliyorum. Bir yemek kaşığı tereyağımı tencereye alıyorum. İçine 2 yemek kaşığı zeytinyağımı da ilave ediyorum. Tereyağı iyice eridikten sonra içerisine karideslerimi ekliyorum. 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı toz biber, yarım çay kaşığı karabiber ilave ediyorum. Bütün işlemlerim tamam. Şimdi birleştirme işlemine geçiyorum. Ekmeklerimin üzerine karışımdan ekliyorum. Üzerine karideslerimden koyuyorum.